7. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi derslerimizde aslında etkinlik olarak yer alıyor. Ama biz bunu öğretmen ve öğrencilerimizle bir bilinç aşılamak için daha büyük bir şekilde yapmaya karar verdik. Okulumuzda, koridorumuzda, belli bir mekanda öğrencilerimizin bunu yaşayarak görmesini istedik. Bu zaten ders kitaplarımızda da etkinlik olarak bulunuyor. Buradaki amaç öğrencilerimiz yanlarında kimse, yani onları takip eden biri bulunmadan alışverişlerini yapıyorlar, ücretlerini veriyorlar, para üstü varsa geri alıyorlar. Yani burada dersimizdeki amaç gibi sadece Allah'la kendi aralarında, yani Allah'ın onları gördüğünü bilerek bir anlamda alışverişlerini yapmış oluyorlar. Yani buradaki onları kontrol eden bir başka birisi bulunmuyor. Buradaki amaç dediğim gibi bir bilinç oluşturmak gerçekten. Ve ayrıca askıda gıda etkinliğimiz de yine bu etkinliğimizin içinde bir uygulama olarak yapıyoruz. Buradaki amaç da öğrencilerimiz ücretleriyle gıdalardan birkaçını alıp o askıda gıda olarak ayırdığımız yere bırakıyorlar. Oradan da ihtiyaç sahibi öğrenciler bir ücret ödemeden de buradan istediklerini alıyorlar. Yani öğrencilerimiz burada hem Onları kontrol eden biri olmadığını bilerek alışverişlerini yapmış oluyorlar. Yani bir anlamda ahlaki değer kazanmış oluyorlar. Ayrıca askıda gıda ile de yardımseverliği öğrenmiş bulunuyorlar. Bu projeler öğrencilerimize bir farkındalık kazandırdığını biz tabii ki fark ediyoruz, görüyoruz. Bu tabii ki bizi daha da sevindiriyor ve ileriki projelerde de bize teşvik oluyor.